Sinema ve Ötesi. Hazırlayan ve sunan Şebnem Sarı Önerbay.
Yeni bir hafta, yeni bir program. Herkese merhaba. Ben Şebnem Sarı Önerbay. Sinema ve Ötesiyle sizlerle olacağım. Bu hafta neler mi var? Bu hafta tarihte bir yolculuğa çıkacağız. Çok uzak bir tarih değil, yakın bir tarih ve ilk kez bir Türk filminin analizini yapacağız. E dolayısıyla benimle kalın. Ne yapıyoruz? Önce bir şarkı dinliyoruz, sonra tekrar beraberiz. Bir yere kaybolmayın.
Ellem acı ve keder, bir günde hepsi geçer. Hayat dudaklarda mey, yaşamak ne güzel şey. Ümidini hiç kırma, boş versen aldırma. Hayat dudaklarda mey, eğlen oyna durma hey. Yaşamak ne güzel şey. Lay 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 la la lay. Lay la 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 lay la lay la lay lay la lay la lay lay. La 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 lay la lay la la lay la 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 lay. Lay la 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 lay la lay la la lay la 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 lay. Bakarsın en acı gün, yarın olur bir dün. Tanrı böyle istemiş, kullarım gülsün demiş. Ta milattan bu yana, acırlar ağlayana. Hayat dudaklarda mey, eğlen oyna durma hey. Yaşamak ne güzel şey. Lay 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 la lay la la lay la lay la la lay. Lay la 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 lay la lay la lay lay la lay la lay lay. Lay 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 la lay la lay lay la lay la la lay. Lay la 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 lay la lay la la lay la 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 lay. Bakarsın en acı gün, yarın olur bir dün. Tanrı böyle istemiş, kullarım gülsün demiş. Ta milattan bu yana, acırlar ağlayana. Hayat dudaklarda mey, eğlen oyna durma hey. Yaşamak ne güzel şey. Lay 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 la lay la lay lay la lay la la Lay la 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 lay. La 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 lay la lay la lay lay la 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 lay. La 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 lay la lay la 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 la.
Hayat akıp giderken hepimiz sorunlarla, sıkıntılarla karşılaşıyoruz ve onlarla başa çıkmak için elimizden ne geliyorsa hepsini seferber ediyoruz. Bazen isyan ediyoruz, bazen hiçbir şeyi kaldıramayacak duruma geliyoruz. Ama kimi zaman oluyor ki her şeye rağmen hayat yaşamaya değer diyoruz. Hayat sevince güzel. Yaşadıklarımızın kıymetini bildiğimizde, deneyimlerimizden ders aldığımızda, büyüklerin sözünü dinlediğimizde ve öğütleri her zaman kendimize yol gösterici tuttuğumuzda gerçekten yaşamanın paha biçilemez bir hediye olduğunu, Tanrı'nın bize hediyesi olduğunu görebiliriz. Yaşamak güzel şey. Yaşamanın değerini bildiren her türlü done bizim için önemli. O yüzden çok güzel bir film seçtim bizler için. Başka Dilde Aşk. Bize değerlerimizi, yaşamın anlamını sorgulatacak bu film, hepinizde konuştuktan sonra eğer halen izlemediyseniz izleme isteği uyandıracak.
Radio Anatolia.
Başka Dilde Aşk analizine geçmeden önce sizi harika bir şarkıyla baş başa bırakıyorum. Hayatın değerini bizlere sorgulatsın. E o zaman Sezen Aksu Gülümse.
Gülümse hadi gülümse, bulutlar gitsin. Yoksa ben nasıl yenilenirim? Hadi gülümse. Belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur. Yazılarda iklim değişir, Akdeniz olur. Gülümse. Belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur. Yazılarda iklim değişir, Akdeniz olur. Gülümse. Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm, tüm şehir bana küstü. Bir kedim bile yok, anlıyor musun? Hadi gülümse. Belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur. Yazılarda iklim değişir, Akdeniz olur. Gülümse. Gülümse, hadi gülümse, bulutlar gitsin. Yoksa ben nasıl yenilenirim? Hadi gülümse. Sazlarım vardı, ırmaklarım vardı, çakıl taşlarım vardı benim. Ama sen başkasın, anlıyor musun? Başkasın. Sazlarım vardı, ırmaklarım vardı, çakıl taşlarım vardı benim. Ama sen başkasın, anlıyor musun? Başkasın.
Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm, tüm şehir bana küstü. Bir kedim bile yok, anlıyor musun? Hadi gülümse. Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm, tüm şehir bana küstü. Bir kedim bile yok, anlıyor musun? Hadi gülümse. Belki şehre bir film gelir, bir güzel orman olur. Yazılarda iklim değişir, Akdeniz olur, gülümse.
Bu parçanın hatıraları çoktur bende. Eskiden beri en sevdiğim parça diyebilirim. Dinlemek gerçekten hatıralarımı biraz daha benimle buluşturdu. Eh, bu kadar diplere inmişken hemen film analiziyle dönüş yapayım. Başka Dilde Aşk dedik. doksan sekiz dakikalık drama türündeki film on sekiz Aralık iki bin dokuz tarihinde gösterime girmiştir. Yönetmeni İlksen Başarır. Senaristleri inceleyecek olursak İlksen Başarır ve Mert Fırat ismini görüyoruz. Oyunculara baktığımızda Mert Fırat'ın aynı zamanda oyuncu olarak kadroda yer aldığını sizlerle paylaşayım. Timur Acar, Saadet Işıl Aksoy, Lale Mansur ve Emre Karayel yine diğer bahsedilmesi gereken isimler arasında. Başka Dilde Aşk.
Radyo Anatolia.
Başka Dilde Aşk, her türden ötekileştirmeye karşı bir film sloganıyla yola çıkıyor. İşitme engelli Onur kütüphanede çalışıp hayatına devam etmektedir. Babası o engelli olduğu için bunu kabullenemeyip yedi yaşındayken annesini ve kendisini terk edip gitmiştir. Bu durumdan dolayı sürekli içinde beslediği bir intikam duygusu vardır Onur'un. Fakat o bu intikamı konuşmaya çalışmak için yollar denemek yerine tamamen sessizliğe gömülmek tercihiyle almaktadır.
Bir gün Onur'un hayatı kürek takımından arkadaşı Vedat'ın doğum günü partisinde Zeynep'le değişir. Kalabalık ve gürültülü bir barda hiç konuşmadan geçen gecenin sonunda Zeynep, Onur'un işitme engelli olduğunu öğrenir. Ama bu durum Zeynep'i Onur'dan uzaklaştırmaz. İşiyle, ailesiyle sorunlar yaşayan Zeynep, yaşadığı çevreyi sorgularken biraz da bilmediği bir dünyanın merakıyla unuttuğu ceketi bahane ederek Onur'u tekrar görmeye gider. Ve yavaş yavaş onun dünyasına girer. Zeynep'in hayatı ise bambaşka hikayeler içermektedir. Babasının annesini aldattığını öğrendikten sonra bu durumu kabullenemeyip evden ayrılan Zeynep, birçok iş değiştirdikten sonra çağrı merkezinde çalışmaya başlar. Ama ağır çalışma şartları ve karşılığında kazandığı paradan oldukça mutsuzdur. Bütün gün telefonda tanımadığı insanlarla konuşmak zorunda kalan Zeynep, konuşmadan anlaşabildiği Onur'la huzur bulacağına inanır. Bu ilişki kendilerini ve hayatlarını sorgulayan Zeynep ve Onur için bir sınav olacaktır. İmkansız olarak görülen bir ilişki her ikisinin de hayatını değiştirir. Onur, Zeynep için çağrı merkezi çalışanlarının sorunlarını paylaşabileceği bir web sitesi hazırlar. Zeynep ise Onur için işaret dilini gizlice öğrenmeye başlar. Hiçbir şeyin imkansız olmayacağı bu sahnelerle kanıtlanmaktadır. Tekrar inceleyecek olursak, toplumsal birçok sorunun işlendiği filmde, hakları için eyleme çıkan çağrı merkezi çalışanlarının hakları için nasıl mücadeleyi seçtikleri açıklığı ile ortaya konuyor. Ve buna karşın hangi engellerle karşılaştıklarının yansıtıldığı sahneler ise bir başka nokta. Başka Dilde Aşk aynı zamanda engelli vatandaşların sıkıntılarına ve bizleri sokakta bekleyen tehlikelere de değiniyor. Sevgilisi sokak ortasında hiç yoktan bir sebeple öldürülen ve bu yüzden yıllardır sokağa adımını atmayan komşu çok ilginç bir detay. Bu da bize korkularımızla savaşırken onların üstesinden gelmek için elimizden geleni yapmamız gerektiği mesajını veriyor. Yani farklı toplumsal sıkıntıları bir potada buluşturup aşkla harmanlayan film, hiçbir şeyin imkansız olmayacağının altını çiziyor. Konuşmadan da anlaşabiliriz.
Oldukça vurucu bir mesaj. Eğer halen izlemediyseniz sizlere şiddetle izlemenizi tekrar tekrar tavsiye ederek bu analizimi noktalıyorum. Ama Başka Dilde Aşk'ın reytinglerini de sizinle paylaşmak istiyorum. I M D B yedi nokta dört, Beyaz Perde'de dört nokta bir beş üzerinden, Sinemalar nokta com'da ise yedi nokta dokuz on üzerinden. Dolayısıyla izlemeye değecek bir film, emin olun benim tavsiyelerimi dinleyin derim sizlere. Filmin birçok ödül aldığını da belirtmek gerek. En önemlisi kırk altıncı Antalya Altın Portakal Uluslararası Film Festivali'nde Kent Konseyi Jüri Ödülünü aldığını bahsetmek önemli. İpek Yolu Film Festivali'nden, Ankara Uluslararası Film Festivali'nden, Yeşilçam ödüllerinden ayrı ayrı birçok dalda yine ödüllerini görüyoruz. Film çok güzel, izleyeni yakalayacak bir film. Son olarak da sözlerimi bitirmeden önce filmin sonunda ve film boyunca da kullanılan Mor ve Ötesi şarkısını sizlerle buluşturacağım. Mor ve Ötesi ayıp olmaz mı? Hadi dinleyin, sonra da vedamız.
Hayat o kadar zor mu? Atılır mıyız oyundan benzemezsek onlara? Bahane mi lazım? Mazeretimiz mi kalmamış? Çok ayıp olmuş, çok ayıp olmuş. Hayat o kadar zor mu? Takılır mıyız yolunda şekli gizli taşlara? Yetişmek mi lazım? Bahçemizde bir gül açmamış. Çok ayıp olmuş, çok ayıp olmuş. Kız En güzel, en hafif giysisini giymiş. Olan renkli bir dünya boyamış. Kapkara kapılar sormuşlar onlara. Ayıp olmaz mı? Bu işler o kadar kolay mı? Ayıp olmaz mı? Hayat o kadar zor mu? Atılır mıyız oyundan benzemezsek onlara? Bahane mi lazım? Mazeretimiz mi kalmamış? Çok ayıp olmuş. Çok ayıp olmuş. Kız en güzel, en hafif giysisini giymiş. Olan renkli bir dünya boyamış. Kapkara kapılar sormuşlar onlara. Ayıp olmaz mı? Bu işler o kadar kolay mı? Ayıp olmaz mı? Kapkara kapılar sormuşlar onlara. Ayıp olmaz mı? Bu işler o kadar kolay mı? Ayıp olmaz mı? Ayıp olmaz mı? Bu işler o kadar kolay mı? Ayıp olmaz mı? Hayat o kadar zor mu?
Hayat o kadar zor mu?
Her nerede beni dinliyorsanız ve benimle birlikte bu anı paylaşıyorsanız sizleri çok seviyorum. Bunu unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere. Ben Şebnem Sarı Önerbay ve kocaman öpücükler gönderiyorum sizlere. Hoşça kalın. Los Angeles'tan kocaman sevgiler.
Şebnem Sarı Önerbay'ın hazırlayıp sunduğu Sinema ve Ötesi programını dinlediniz.